Ülkemizde tüm bölgeleri biliyoruz, değil mi? İsimlerinin nereden geldiğini. Peki bir soru soralım. Basit gibi dursun ama cevabı derin olsun. Türkiye'de Karadeniz bölgesi var. Adı nereden geliyor? Karadeniz'den. Akdeniz bölgesi var, Akdeniz'den. Ege bölgesi var, Ege Denizi'nden. Doğu Anadolu bölgesi var, yön tarif ediyor. İç Anadolu bölgesi var, konum söylüyor. Peki Trakya. Trakya bölgesi adı nereden geliyor? Bilmeyenler o zaman bu videoyu izlemeye devam etsin. Çünkü Trakya'nın adı ne denizden geliyor, ne iklimden, ne pusuladan, ne de masa başında çizilen haritalardan. Trakya'nın adı insandan geliyor. Evet, insandan. Kim bu insanlar? Traklar. Bugün kitaplarda 3 satır ama tarihte sayfalar dolusu. Traklar Balkanların en eski halklarından biri. Milattan önce 2000'lerden itibaren bu topraklardalar. Avrupa ile Asya'nın tam eşiğinde, boğazların çevresinde, geçiş yollarında. Kolay yer değil. O yüzden kolay insanlar da değiller. At üstünde büyüdüler. Demiri işlediler. Kılıcı kutsadılar. Ama sadece savaşçı değillerdi. Şarabı kutsal saydılar. Müziğe inandılar. Ritüellerle yaşadılar. Ölümü son değil, geçiş kabul ettiler. Onlara göre ölüm daha iyi bir hayata açılan kapıydı. O yüzden cenazelerde ağlamazlardı. Şölen yaparlardı. Antik Yunan onlara barbar dedi. Çünkü diz çökmediler. Çünkü merkezi otoriteyi sevmediler. Çünkü kraldan çok kabileye güvendiler. Dünyanın en kalabalık halklarından biriydiler. Ama parçalıydılar. Her kabile kendi dağında, kendi vadisinde. Birleşselerdi tarih başka yazılırdı. İşte Trakya adı buradan gelir. Trakların ülkesi demektir. Bu kadar açık, bu kadar net. Bu yüzden Trakya farklıdır. Bu yüzden Trakya derindir. Çünkü toprak unutmaz. Ve şimdi gelelim Çanakkale'ye. Çanakkale iki yakalıdır. Bir ayağı Asya'dadır,
bir ayağı Avrupa'da. Avrupa yakası neresidir?
Gelibolu, Eceabat. Evet, Gelibolu Yarımadası Trakya'nın da parçasıdır. Bu topraklarda Traklar yaşadı, kabileler kurdu, tümülüsler yaptı, atlarını gömdü, krallarını tepelerin altına koydu. Ve bu ülkede adını insandan alan tek bölge Trakya'dır.